Fenerbahçe bugün antrenmanını gerçekleştirdi. Antrenmandaki görüntüleri paylaşalım izleyicilerimize, Fenerbahçe'deki gelişmeleri konuşalım.
Fenerbahçe sezon hazırlıklarına İstanbul'da devam ediyor. Sarı lacivertliler Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde çalıştı. Antrenmana milli takımlardan dönen Altay Bayındır, Ferdi Kadıoğlu, Attila Szalai, Diego Rossi, Steven Caulker ve Serdar Dursun da katıldı. Bu oyuncular antrenmanda takımdan ayrı güç ölçümü testinden geçirildi. Arda Güler bireysel çalıştı. Fenerbahçe ikinci etap çalışmaları için 1 Temmuz'da Avusturya'da kampa girecek. 7 Temmuz'a kadar iki hazırlık maçı yapacak Sarı Lacivertliler daha sonra Dinamo Kiev maçı hazırlıklarına İstanbul'da devam edecek.
İki tane hazırlık maçını geride bıraktı. Fenerbahçe'de de çok iyimser bir hava hakim. Jesus'la beraber. Onun gelişi, takımı olan hakimiyeti, bu hazırlık maçları daha farklı bir diziliş. Yine Fenerbahçe'nin de tabii transferle ilgili çalışmaları devam ediyor. Fenerbahçeliler de merakla bekliyor. Diğer taraftan tabii Avrupa hedefi de çok önemli Fenerbahçe adına. Bir Dinamo Kiev maçı bekliyor Sarı lacivertlileri ki teknik direktör Jesus da olaya bakışını zaten net biçimde gösterdi.
20 Temmuz'da. Kesinlikle tabii ki çok önemli yani.
İddialı bir teknik adam.
İddialı bir teknik direktör ülke puanı açısından çok önemli, ekonomik açıdan çok önemli. Nereden bakarsak bakalım çok önemli bir karşılaşma bekleyecek.
Zaten o da büyük önem veriyor. Çünkü oyuncularını bu maçlar sayesinde çok daha iyi tanıyacak. Yani antrenman performansı elbette önemli oyuncular için ama maç performansı ve maç temposunu, kondisyonunu yakalaması açısından bu hazırlık maçları çok büyük birer sınav her oyuncu için ve teknik adam da kafasındaki taktik anlayışları, dizilişleri ya da oyuncu tercihlerini kimi nerede oynatacak, nasıl değişikliklere gidebilir, bu noktada fikir edinmek için de bu maçlara ihtiyacı var ve bu yüzden de bu mücadelelerin kıymetini iyi biliyor tabii Jesus.
Şöyle bir baktığımızda taraftarların şu an tabii ki en çok beklediği Fenerbahçe'de bir golcü transferi olacak mı olmayacak mı? Ama teknik direktöre baktığımız zaman da şu an var olan kadroyla bir görmek istiyorum ve ona göre ilerleme kat ediyorum diyor. Sanki ve transferde çıkan isimlere baktığımız zaman da santrforu siz biraz da geri planda görüyor musunuz? Ben biraz öyle gördüm.
Zaten transfer planlamasında ilk alınan oyuncular da santrfor değildi. Bildiğin gibi Lincoln geldi, Bruma geldi, işte Kanada bir takviye yapıldı. Demek ki öncelikli hedefi son vuruşun yapılacağı yer değil, Jesus adına topu oraya getirecek, taşıyacak oyuncular.
Taşımak.
Buna yönelik bir planlama ve çalışma içerisinde. Bir taraftan şimdi Serdar Dursun için de Valencia için de ilk aklımıza gelen iki oyuncu yeterli kalitede değil diyebilmemiz mümkün değil. Özellikle Valencia için. O hem kanatta da oynayan hem gol noktasında da etkili. Serdar da bence beklentilerin üzerinde bir performans gösterdi. Hem pivot santrfor gibi oynayabilen hem hareketli oyunda da iyi duvar olan, kanatlara doğru verdiği paslarla hücumu genişleten, stoperleri rahatsız eden, o da aslında tek yönlü değil, çok yönlü bir oyuncu. Hepsini belki çok üst seviyede yapmıyor Ama bence oyun bilgisi de zekası da yüksek olan bir isim. Onun için bir santrfor alınmasa bile arkadaki kurgu iyi yapıldığı takdirde bu santrforlarla da Fenerbahçe devam edebilecektir diye düşünüyorum.
Ki hazırlık karşılaşmalarında Berisha da dikkat çekti.
Evet ki o da zaten önemli bir oyuncu zaten ama bir istikrar yakalayamamıştı.
Portekizli teknik direktörle yeni sezona başlayan ve sezon planlaması kapsamında transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, bir transferi daha bitirdi. Sezonu teknik direktör Volkan Demirel ile tamamlayan Fatih Karagümrük'te sergilediği performansla kendini bulan ve büyük takımların ilgisini çeken milli futbolcu Emre Mor, gelecek sezonda Fenerbahçe formasını giyecek. 24 yaşındaki oyuncunun transferi için kulübü Fatih Karagümrük ve menajeri Nima Modir ile uzun süredir görüşmeler gerçekleştiren Sarı Lacivertliler mutlu sona ulaştı. Oyuncunun transferi konusunda Karagümrük ile anlaşmaya varan Fenerbahçe, Lincoln Henrique ve Bruma'nın ardından Emre Mor'u da kadrosuna kattı. Sol kanada Bruma, forvet arkasına da Lincoln takviyeleri yapan Sarı Lacivertliler, sağ kanata ise Emre Mor'u takviye ederek Şampiyonlar Ligi ön elemesi öncesinde kadrosunu güçlendirdi. Bu transferle ilgili resmi açıklama bekleniyor. Fenerbahçe'nin en büyük transferi olarak değerlendirilen deneyimli teknik direktör Jorge Jesus'u, gerek antrenmanlarda gerekse Sukubi ve Tirana ile oynanan hazırlık maçlarındaki hareketliliği dikkat çekti. Jesus, Samandıra'daki tesislerde oynanan iki maçta da kenarda adeta mekik dokudu. 67 yaşında olmasına rağmen hiç oturmayan Portekizli hoca, kenarda sürekli hareket halinde. Bu enerjik görünümü doğal olarak tüm takıma da yansıyor. Hazırlık maçlarında hata yapanları tercüman Sinan Levi aracılığıyla tatlı sert biçimde uyaran Jesus, bu sezon manşetlerden inmeyecek gibi. Fenerbahçe ile Jesus'un gerçek anlamda tanışması, milli takımlardan dönecek futbolcuların ve muhtemel yeni transferlerin katılımıyla 1-7 Temmuz tarihlerinde Avusturya'da yapılacak kampta olacak. Burada, 2 Temmuz tarihinde Sırbistan'ın Partizan, 6 Temmuz'da da Macaristan'ın MOL Fehervar takımıyla Graz şehrinde hazırlık karşılaşmaları oynayacak. Sezon hazırlıklarına 15 Haziran'da Samandıra tesislerinde başlayan Fenerbahçe'de, bugüne dek 5 futbolcu öne çıktı. İşte ilk haftanın yıldızları. Serdar Aziz, yıllar geçtikçe kişiliği de, futbolu da olgunlaşan Serdar, Sukubi ve Tirana ile oynanan iki hazırlık maçının da en iyisiydi. Şimdiden hocanın gözüne girmeyi başardı. Osayi Samuel, sağ bekte alternatifi yok. Hem defansif hem ofansif olarak iki maçta da çok etkiliydi. Lincoln Henrique, yeni transfer teknik direktör Jesus'un ofansif oyun planının saha içi lideri olacağı çok belli. Şık paslar atan ve duran topları çok iyi kullanan yeni transfer bu sezona imzasını atacak gibi gözüküyor. Mergim Berisha, fiziksel açıdan çok iyi durumda ancak kendini kanıtlama çabası stres yapıyor. Şanssızlığı yüzünden o kadar moralsiz ki, hazırlık maçında attığı gol için bile, lig karşılaşmasında gol atmış kadar sevindi. İrfan Can Kahveci, Sukubi karşısında tutuk, ancak Tirana maçında gayet iyi bir görüntü verdi.
Bu sezon da Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi olacak. Takıma ilk olarak Lincoln Enrique ve Bruma takviyelerini yapan Sarı Lacivertliler, hücum hattını zenginleştirmeye devam ediyor. Yerli isimlere öncelik veren Kanarya, geçtiğimiz sezon Karagümrük'teki performansıyla, Süper Lig'e damga vuran Emre Mor'u kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Başarılı hocanın da potansiyelini görüp onay verdiği transferde, geri sayım başladı. Emre Mor'un her iki kanatta da forma giymesi hücum alternatiflerini artırma açısından Portekizli çalıştırıcı için tercih sebebi oldu. Karagümrük'te yeniden kendini bulan 24 yaşındaki oyuncu için ilk görüşmeyi 30 Mayıs'ta Vefa Stadında yapan Fenerbahçe yönetimi, prensip anlaşmasına vardı. Karagümrük'ü ikna eden Sarı Lacivertliler, Emre Mor'un temsilcileriyle pazarlık masasına oturdu. Sarı Lacivertli yönetim, yıldız futbolcunun temsilcileriyle yaptığı görüşmede el sıkıştı. Avrupa'dan ve Süper Lig'den başka takımların da talip olduğu 24 yaşındaki yıldız futbolcunun da, Sarı Lacivertlilerde forma giymeyi çok istediği belirtildi. Başarılı futbolcunun yakın çevresine, Fenerbahçe formasını giymeyi çok istiyorum. Kadıköy'ü hayal ediyorum, dediği öğrenildi. Kanarya'nın, altyapısında forma giyen Efecan Mızrakçı'yı, Emre Mor transferinde kullanacağı ortaya çıktı. 18 yaşındaki sağ bekin takasta Karagümrük'e verilmesi konusunda el sıkışıldığı bildirildi. Fenerbahçe'nin, transferi 3 milyon euro bonservis ve bir sonraki satıştan pay ile bitirmeyi planladığı öğrenildi. Geçtiğimiz sezon 29 maçta Karagümrük forması giyen Emre Mor, 6 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. 24 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 1,7 milyon euro olarak gösteriliyor.